Birinci bölüm doğru yanlış soruları. bir. Dalgalı sularda cismin görüntüsü net değildir. Evet, doğrudur. İkinci soru. Işığın izlediği yolu gösteren düz çizgilere ışın denir. Evet, ışığın iz, izlediği yol ışındır arkadaşlar. İki de doğrudur. üç. Işık kaynağı cisimden uzaklaştırılırsa tam gölge büyür. Evet, bu yanlıştır. Cisimden uzaklaşırsa tam gölge büyümez, küçülür. Yanlıştır. dört. Hava kirliliğini önlemek için toplu taşıma araçları kullanılmalıdır. Evet, toplu taşıma araçları kullanınca trafiğe daha az araç çıkacağından dolayı hava kirliliği önlenebilir. Doğrudur. Beşinci soru. Gelen ışın ile yüzeyin normali arasındaki kalan açıya yansıma açısı denir. Yanlıştır. Altıncısı, mamut ve moa ülkemizde nesli tükenmiş hayvanlara örnek verilebilir. Evet, bu hayvanlar ülkemizde nesli tükenen türlerden iki tanesidir. Yedinci soru. Atık maddelerin yeniden üretim sürecine dahil edilmesine geri dönüşüm denir. Doğrudur. Sekiz. Bir bölgedeki tür ve canlı sayısının fazla olması biyoçeşitliliği olumlu yönde etkiler. Doğrudur arkadaşlar. sekiz, pardon dokuz. Basit bir elektrik devresinde pil sayısı artırıldığında ampullerin parlaklığı da artar. Evet, pil sayısı artınca ampullerin de parlaklığı doğru orantılı olarak artmaktadır. Doğru. onuncu ve son soru. Devrenin açılıp kapanmasını sağlayan devre elemanına bağlantı kablosu denir. Bu yanlıştır. Bağlantı kablosu denir. Anahtar denir arkadaşlar. Yanlıştır. İkinci bölüm boşluk doldurma soruları var. Bana verilen kelimeler ampul sayısı, Asya fili, iklim, kasırga, yarı saydam, pil yatağı, saydam, etkileşim, duy, dodo, moa, olumsuz, ışık ve pil sayısı kelimeleri verilmiş. Birinci sorumuza bakalım. Üzerine düşen ışığın tamamını geçiren maddelere saydam madde denir. Evet, ikinciye bakıyoruz arkadaşlar. İkincisi, üzerine düşen ışığın bir kısmını geçiren maddelere ne denir arkadaşlar? Yarı saydam. Yarı saydam. Evet, bunu da rengini değiştirelim. Yarı saydam. üç. Sıcaklık, nem, toprak, nokta nokta ve nokta nokta gibi cansız faktörler biyoçeşitliliği etkiler. Evet, biyoçeşitliliği etkileyen diğer faktörleri sormuş. Bunlardan birincisi arkadaşlar iklimdir.
İklim. Diğeri ise ışıktır. Buraya da ışık yazıyorum arkadaşlar. Evet, kelimelerimiz iklim ve ışıktır arkadaşlar. Evet, dördüncü soruda mamut nokta nokta. Evet, burada iki tane boşluk var arkadaşlar. Bir tanesi burası, diğeri de burası. Ve dinozor gibi canlıların dünyada nesilleri tükenmiştir. Evet, nesli tükenen yukarıdaki verilenlerden hangileri var arkadaşlar? Evet, moa ve diğeri de neydi arkadaşlar? Dodo. Bunlar nesli tükenen canlılardan bazılarıdır. beş. Kunduz, Asya aslanı ve nokta nokta gibi canlılar Türkiye'de nesilleri tükenmiştir. Evet, Türkiye'de nesli tükenen yukarıdaki verilenlerden arkadaşlar Asya filidir. altı numara. Bir bölgedeki canlı ve cansız varlıklar birbiriyle etkileşim halindedir. Yedinci soru. Hayvanların yumurtlama döneminde avlanmaları çevre için evet olumsuz bir davranıştır. Yumurtlama döneminde hayvanlar avlanırsa arkadaşlar nesilleri azalacağından dolayı çevre içinde bir olumsuzluk oluşturur. Sekizinci soru. Hızı saatte yüz yirmi kilometre ve daha fazla olabilen kuvvetli rüzgarlara ne diyoruz biz arkadaşlar? Kasırga diyoruz. Dokuzuncu soru. Basit bir elektrik devresinde ampulün parlaklığı neye bağlıdır? Evet, pil. Pile bağlıdır. Bir de ampul sayısına bağlıdır arkadaşlar. Ampul sayısına. Evet, pil sayısı arttıkça pilin parlaklığı artar. Ampul sayısı arttıkça ise pilin parlaklığı azalır. Son soru. Elektrik devreleri çizilirken nokta nokta ve nokta nokta sembollerle gösterilmez. Evet, sembolle gösterilmeyen devredeki hangi elemanlar var? Biz duyu sembolle gösterilmeyiz. Sadece ampulü gösteririz. Bir de pil yatağına sembolle göstermeyiz. Pilin kendisini gösteririz. Cevabımız duyu ve pil yatağı. Üçüncü bölümde verilen insan faaliyetlerinin çevre açısından olumlu ya da olumsuz olduğunu karar vererek işaretlememiz isteniyor arkadaşlar. Birlikte bakalım. Ormanlık alanlara bina yapmak. Evet, ormanlık alanlara bina yapmak çevre ve insanlar açısından olumsuz bir durumdur.
Fosil yakıtların kullanımını azaltmak. Evet, fosil yakıtlar, kömür gibi yakıtlardan bahsediyor arkadaşlar. Bunları kullanımı azaltırsak insanlara ve çevreye olumlu katkısı olacaktır. Çevre kirliliği azalacaktır. Bilinçsiz ve kontrolsüz avcılık yapmak. Evet, olumsuzluklardan birisidir. Çevre kirliliği ve hayvan sayılarının azalmasında etkisi vardır. dört. Sokak hayvanları için barınak yapmak olumludur. beş. Evsel atıkların geri dönüşümünü sağlamak aynı şekilde olumludur. altı. Ekonomik değeri olan bitkileri bilinçsizce toplamak olumsuzdur. Tema gibi çevreci vakıfların çalışmalarına katılmak olumlu bir durumdur. Sanayi atıklarının toprak, su ve havaya karışmasını sağlamak doğa ve çevre için olumsuz bir durumdur. Evet, yine bir eşleştirme sorumuz var arkadaşlar. Heyelan, sel, kasırga, deprem ve volkanik patlama kelimeleri verilmiş. Bakalım, hızı saatte yüz yirmi kilometre ve daha fazla olabilen kuvvetli rüzgarlara biz ne diyoruz arkadaşlar? Kasırga diyoruz. İkincisi, toprak kayması olarak da bilinen gevşek yamaçlardaki toprak ya da kayaç malzemelerin yerinden oynayarak hareket etmesi olayına biz ne diyoruz? A'daki heyelan diyoruz arkadaşlar. Bir bölgede toprağı belirli bir süre için tamamen veya kısmen su altına bırakan ani, büyük ve düzensiz su akıntıları seldir arkadaşlar. dört. Dünyanın katmanında yer alan magmanın yani erimiş kayaların yeryüzüne çıktığı genelde bir ağzı bulunan dağlara verilen isim bu volkanik patlamadır. Yani E yazıyorum arkadaşlar. Ve en son bölüme de yer kabuğunda beklenmedik bir anda ortaya çıkan enerji sonucunda meydana gelen sismik dalgalanmalar ve bu dalgaların yeryüzü sarsması olayına deprem denir. Evet, sıradaki soru. Sırada bana burada bir bilgi vermiş. Verilen bu devreyi yan tarafa çizmemizi istiyor arkadaşlar. İki tane pilimiz var. Üç tane ampulümüz var. Bir tane kapalı anahtarımız var. Ben hemen şuraya çiziyorum arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi iki tane pilim burada verilmiş. üç tane ampul dediği için bakın üç tane ampul verilmiş. Anahtar kapalı. Evet, kapalı konumda verilmiş. Evet, yan taraftaki verilen devreyi de birlikte çizelim. üç tane pil verilmiş arkadaşlar. Hemen ben şuradan başlayarak artı, eksi devam ediyorum. Tekrar artı, hemen yanında eksi devam ediyorum. Tekrar üçüncü pilimi çizdim. Şöyle eksi.
Şöyle bir bakalım birlikte şu an çizdiklerimi şöyle çizmeye çalışıyorum. Birinci pilim burada arkadaşlar. Artı eksi. İkinci pilim burada. Artı eksi. Üçüncü pilim de burada. Artı eksi. Ve benim devrem devam ediyor. Buradan da devam ediyor. Pillerimi çizdim. dört tane ampul. Buradaki ampullerimi şöyle yan yana dört tane çizebilirim. Dördüncüsünü de şöyle çizelim. Evet, bunlar da benim ampullerim olsun arkadaşlar. dört tane ampulümü çizdim. Ve en son olarak ne istiyor? Bir açık anahtar. Evet, anahtarı da şöyle şurada çiziyorum ve açık olarak gösteriyorum. Burada anahtar açık olduğundan dolayı benim devrem ampullere elektrik enerjisini ulaştıramadığından dolayı ampuller yanmayacaktır. E, son bölümde ise aşağıda verilen devrelerdeki ampullerin parlaklıklarını sıralayınız. Yani en parlak olandan az parlak olana doğru sıralamamız gerekiyor. Bakalım arkadaşlar, burada birinci devremde benim bir tane ampulüm var, iki tane pilim var. İkinci devremde bir ampul, bir tane pil. Üçüncü devremde üç tane pilim, bir tane ampulüm var. Böyle devrelerde arkadaşlar pil sayısı arttıkça benim ampulümün parlaklığı artacaktır. Eğer ampul sayısı artarsa pil say- e, ampul sayısı arttığından dolayı ampulün parlaklığı azalacaktır. Burada en çok ampul üç, yani C bölümünde olduğundan dolayı en parlak C olacaktır. Daha sonra A bölümünde iki tane pil olduğu için olacaktır. En az parlak ise bir tane pil olan B olacaktır. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.